Bildiğiniz gibi farklı panellerde farklı özellikler mevcut. Bazen bazı ihtiyaçlara bu paneller karşılık veremeyebiliyor. Mesela en çok ihtiyacımız olan, en çok karşımıza çıkanlardan bir tanesi gauge özelliği, yani gösterge özelliği. Mesela bir yerde rüzgar hızı, bir yerde ne bileyim herhangi bir şeyin basıncı, herhangi bir değerin kadran şeklinde gösterilmesi gibi durumlar istediğimizde Basic paneller bu ihtiyaçlara normalde karşılık vermiyor. Ancak biz sizin için bir gösterge paneli yaptık. Bu gösterge panelinde siz istediğiniz gibi özellikleri kullanabiliyorsunuz. Yani normalde Comfort panellerde olan bir özelliği biz Basic panelimize aktarmış olduk. Bakın burada Basic panelimizde normalde burada bunu göremezsiniz. Ancak biz farklı yöntemlerle bunu yaptık. Şimdi bunu bir çalıştıralım. Nasıl olduğunu görelim. Bildiğiniz gibi farklı özelliklere sahip gauge'ler, farklı özelliklere sahip kadranlar var Siemens tarafında. Ama bu kadranları kullanmak dediğim gibi Comfort panellerde ve Professional yazılımlarda oluyor. Comfort paneller, WinCC Advanced yazılımları ve Professional yazılımlarda siz bu özelliği kullanabiliyorsunuz. Şimdi başlayalım. Simülatörümüzü açalım. Simülatörümüzü açtık. Burada gauge özelliğini kullanacağız. Dediğimiz gibi burada Siemens'in Basic panellerinde gauge özelliği, gösterge özelliği yok. Bir tane tag'imiz var. Bir tane tag tanımladık. Bu tag'in içeriğini her arttırdığımızda burada gösterge panelindeki değerini de arttığını göreceksiniz. Şu an değer 0. Bunu arttırıyorum bakın. Ben bunu arttırıyorum. Her bastığımda değer 1 artıyor. Ve bu 1 arttığında da benim gauge'im o değeri gösteriyor. Bakın şu değer 1 arttığında da gösteriyor. Buraya 60 diye elle girersem, bakın şu an 60 oldu. 61, 62, 63, 64, 65, 70 böyle gidiyor. Görmüş olduğunuz gibi basic panellerde olmayan bir göstergemiz var normalde. Ama biz bunu sizin için yaptık. Tüm sorun ve görüşleriniz için, tüm projeleriniz için arkadaşlar bizlere ulaşmanızı rica ediyoruz.